Gönül Damlası Derneğimiz yurt içinde ve yurt dışında siz hayırseverlerimizin desteği sayesinde mazlumlara, düşkünlere, ihtiyaç sahibi ailelerimize, yaşlılarımıza ve engellilerimize, özellikle çocuklar gülsün diye vizyonumuzla yardımlarımıza devam etmeye çalışıyoruz.
iki bin sekiz yüz.
Bu konuda yardımcı olmak isteyen herkesten Allah razı olsun.
iki bin sekiz yüz engel. Bakım parası?
Ailelerimizi tek tek ziyaret ediyoruz ve durumları tespit etmeye çalışıyoruz. Ee, önümüz kış olduğu için en çok bot mont talepleri gelmeye başladı. Onun dışında okulla ilgili eğitim desteği isteyen ailelerimiz de var. Sizlerin de desteğiyle inşallah bunları gidermeye çalışacağız.
Ee, eşim esnaftı. Kasap dükkanımız vardı pandemiden önce.
Evet.
Sonra bir iflas sü- süreci geçirdi. İflas etti.
Geçiyoruz.
Dükkan kayboldu gitti. Ev burada bizimdi.
Hı hı.
Burada gitti. Sonra tabii banka borçları oldu.
Hı hı.
Borçlar var yani. Ödeniyor öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani şu an e, malımız falan bir şeyimiz yok.
Anladım.
Borçlarımız var.
Hı hı.
İki çocuk var okul okuyan.
Yaşları kaçtı?
Eşim çalışıyor.
Çocukların?
Ee, yaşları on bir on altı.
Ve Edikart.
Evet, evet. Hı hı. Gıda yardımı olabilir.
Hı hı.
Ne bileyim kira desteği oluyorsa öyle olur. Kışın daha zor, pamuk petek yandığı zaman daha zor olacak haliyle.
Evet.
Kırtasiye desteği varsa hani eğitim gideri ne olursa.
Evet. Okul açıldığı zaman kırtasiye desteği falan sağlıyoruz.
Hı hı.
Ee, kalemi, defteriydi, çantasıydı.
Hı hı.
Kış girdiği zaman kabon yardımı falan yapıyoruz.
Evet, ben aslında özellikle bot mont gibi kışlık destek olursa iyi olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Ara sıra derneğimize gelin böyle hani bazen biz geliyoruz kişiler evde olmuyor ya da numarası falan değişmiş oluyor. E, fırsatımız olmayabiliyor çünkü çok kayıtlı adreslerimiz var.
Hı hı.
Ara sıra gelin hatırlatın kendinizi muhakkak. Ben bir
Evet. Hem eşya yok hem de diğer çocuk odası çok küçük e, şurası.
Hı hı.
O oda çok küçük olduğu için hani oraya tek bir baca sığıyor.
Hani bir e, koltuk takımı ihtiyacı var ama yer mi müsait değil.
Ha, olursa evet mümkün değil. Evet.
Hani bulmamız gerekiyor mu gerekmiyor mu onu anlayamadım ben tam.
Hani böyle küçük mini bir oturma olursa hani elinize geçerse aklınızda bulunsun.
Oturma grubu verelim size bir tane ayarlayalım. Başka bizden talep ettiğiniz, derneğimizden talep ettiğiniz herhangi bir şey var mı?
Özellikle de çocuklar.
Çocuklar evet. Eğitime destek istiyorsunuz.
Hani e, ne- kırtasiye malzemesi, ne bileyim kış geldiği zaman bir mont, bir işte yani eski halimize bakaraktan Allah'ıma çok şükür olsun mutluyuz.
Doğru. Başka bir yerden yardım falan almıyorum dediniz. Sadece üç bin lira alıyorum dediniz.
Evet,
üç bin lira. O da evin kirasını ancak karşılıyordur.
evet. Evin kirası zaten üç milyar.
Evet. Yani
Dolabıma da bakabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok.
Evet. Allah yardımcınız olsun inşallah. Elimizden ne geliyorsa biz yapmaya hazırız. Gerek maddi gerek manevi.
Allah razı olsun. Hani sizler gibi hani duyuyor, ediliyor.
Taşındınız buraya.
Yok, e, yaklaşık altı yedi yıldır Etimesgut'tan. Bu evde iki bin yirmiden itibaren oturuyorum.
Evet.
Maşallah.
Eşimden ayrıyım dediniz.
Evet.
Boşanma aşamasındayım dediniz. Evet, zor, gerçekten zor. Allah yardımcınız olsun. Bizler elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız.
Hani çocuklar da bende.
Tekrar söylüyoruz.
Devlet de zaten öyle gerek duydu babadan ötürü.
Evet.
Hani hep, bütün hepsi, bütün evraklar var.
Doğru. Duyarlı vatandaşlarımız çok.
İsterseniz.
İnşallah çocuklar grubu falan ayarlayalım. İşte derneğimizden gıda yardımı falan yapalım. İşte ne geliyorsa elimizden yapmaya hazırız. İrtibatı kesmeyelim. Numaranızı aldık. Çocukların isimlerini kaydettik. Yaşlarını kaydettik.
Razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Evet.